Selamlar sevgili arkadaşlar. Yeni bir kutu açılım videosuyla daha karşınızdayım. <laughs> ama bu seferki kutumuz bir öncekilerden farklı olacak. Bu yeni kanalımızın şerefine Dexon'la beraber 3000 lira değerinde bir tane oyuncu bilgisayarı çiftlişi başlattık. Bu videomda da bu görmüş olduğunuz oyuncu bilgisayarının kutu açılımını ve oyun testini sizlere yapacağım. Kutusu yanımda zaten. Şimdi bunu ufaktan açıp sizlere de göstermek istiyorum. O yüzden yanımda bir tane yadigar bir makas var. Şöyle kutumuzu yavaşça açalım arkadaşlar. Arkadaşlar kendim kurulumdan falan anlamadığım için Teknobiyotik'ten satın alırken kasanın kurulumunun ve testlerinin yapılmasını isteyerek aldım. O yüzden açıp kurulumunu yaptılar. Şöyle görüyorsunuz parçaların kutularında koymuşlar güzel bir şekilde. Bunları şöyle koyayım. Evet şimdi içinden bir kutu daha çıktı. Ben zannediyordum ki bunun hemen içinde kasa çıkar ama görmüş olduğunuz gibi bir tane daha kutu çıktı. Hemen onu da yavaşça açalım. Buna biraz dikkat etmem lazım çünkü kasa var. Kasayı çizmek istemiyorum. Sonra kazanan kardeşimiz sövmesin bize. Kasamı çizdiler diye. Şimdi arkadaşlar e, açılımını yapıyorum kasayı da göstermek istiyorum sizlere ve hani oyun testi falan da yapmak istiyorum o yüzden açıyorum. Hani çiziyi ıvırı zıvırı falan var mı diye bakmam lazım çünkü sizlere bozuk bir bilgisayar göndermek istemem. Nasıl çıkaracağım ben bunu? Two hours later. Şimdi arkadaşlar kutumuzu arkaya gönderdim kasamız şu şekilde karşınızda. Çok heyecanlıyım arkadaşlar şimdi şu e, bunlar ne deniyor diye ya? yavaşça çıkartalım. Ve görmüş olduğunuz gibi kasamız karşınızda arkasıymış burası pardon. <laughs> Çok komik espri lan vallahi. Şöyle bu önü bu camlı yan tarafı bunun dışında şöyle görebilirsiniz. Şimdi daha fazla uzatmadan şu bilgisayarı artık kendi bilgisayarıma bağlayıp bir CSGO testi bir de yayın testi yapalım. Arkadaşlar bilgisayarımızı taktım. Şimdi kurulumunu yapıyorum. Şöyle görmüş olduğunuz gibi ne güzel de parlıyor kasamız. Bu arada şöyle bir tuşu varmış. İstediğimiz renk yapabiliyoruz bunu. Bakın abi harika ya. Benim kasamda bile bu yok anasını satayım. Buradan rengarenk ayarlayabiliyorsunuz ya. Harika. Dediğim gibi açıklamanın en üstünde Glimayo linki var. Oradan bu çekilişimize katılabilirsiniz. Bu çekilişimizi arkadaşlarınıza da paylaşmayı unutmayın lütfen. Şöyle bakın rengarenk istediğiniz renk olabiliyor. Kurulum bitsin videoya devam edeceğim. Arkadaşlar nihayet bilgisayarımızın kurulumunu tamamladım. CSGO'yu da indirdim. Alnos ayarlarında yaptım. Görmüş olduğunuz gibi sol altta FPS'imiz yazıyor. Siz tabii çok fazla göremiyorsunuz ama e, ben sizlere göstermeye çalışacağım. Bakın abi 200 FPS, 250'yi görüyor. 200'den de düşmüyor. Şöyle başlayalım oyunumuza bakalım. Şöyle oyunumuza bir başlayalım. Bakın abi 250 FPS'i görüyor. Bazen 150'ye kadar düşüyor ama oyun inanılmaz akıcı derecede. Yani hiçbir katma donma yok. Ee, bu bot şerefsizleri nereye gitti acaba bilmiyorum ama. Ahmet'teymiş. Hemen şöyle atlayıp. Boom. İlk elimizi tamamladık. Gerçekten bakın abi, 270, 280... Yemin ediyorum 350 gördüm arkadaşlar. Bakın, böyle e, 3000 lira değerinde bir bilgisayarda 300 FPS gördüğüm için gerçekten çok mutluyum. Yani bu bilgisayarı kazanan arkadaşımız, kasmadan mükemmel bir şekilde CSGO oynayabilecek. Şöyle bir round daha oynamak istiyorum sizlerin karşısında. Çünkü bizim botlar var daha üstün takımı. Kesin B'ye gittiler ama A'ya gitmeye deneyeceğim. Umarım buralarda bir yerde çıkarlar. Nerede abi bu adamlar? Aha lontalar. Allah! <laughs> Şöyle vuralım abi adamları. Botlar. Oğlum benim adamlarıma karşı atmayın. Yemin ediyorum kafanızı kırarım sizinle. Son. Artık siktir. <laughs> <laughs> Vallahi arkadaşlar 10 numara 5 yıldız. Bu bilgisayarla yayın yapılır mı bilmiyorum ama dediğiniz oyunu kalkmadan güzel bir şekilde oynayabileceğinizi net eminim. Vallahi görüyorsunuz sol görüyorsunuz arkadaşlar. Şu anda 190, 200 arada bir 300'e çıkıyor 250. 150'ye deniyor ama 300'ü gördüm yani. Tamam adamlar mı istemiyle doğru hücum edelim abi. Zaten az sonra bu çekilişe nasıl sıkılacağınızı sizlere göstereceğim. Allah! 5 tane adamın arasına girince bir FPS düşüşlüğü yaşadım fakat hemen geçti. Oğlum son adam nerede ya? Oğlum One... aha. Birisi sanki. Lan sen hmm. ne yapıyorsun lan burada? <laughs> arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi 10 numara 5 yıldız bir bilgisayar, oyuncu bilgisayar çekilişi yapıyoruz. Bilgisayarı tanıttığıma göre arkadaşlar son olarak şöyle bilgisayarımızı sizlere tekrar göstereyim. Bakın abi. 10 numara 5 yıldızlı bir kasa. Buradan istediğiniz renk yapabiliyorsunuz. Of harika ya. Gerçekten harika. En güzel rengi seçip öyle bırakacağım. Kasa videomuz bu kadardı arkadaşlar. Şimdi de bu çekilişe nasıl katılacağınızı göstereceğim. Sevgili arkadaşlar şimdi de geldik videonun en önemli kısmına. Şu anda sizlere bu görmüş olduğunuz 300 FPS veren 3000 lira değerindeki bilgisayar çekilişimize nasıl katılacağınızı göstereceğim. Öncelikle bütün dikkatinizi bana vermenizi istiyorum. Açıklamanın ve yorumun en üstüne sabitlediğim hatta şuraya da linkini koyduğum Glimayo linkine giriyorsunuz arkadaşlar. Tam olarak karşınıza böyle bir ekran geliyor. Buradan alt kısma iniyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi 12 tane tane adım var burada. Karşılarında da alacağınız puanlar yazıyor. Buradaki adımları ne kadar çok tamamlarsanız o kadar çok kazanma şansına erişeceksiniz. Yani bunların tamamını yapmanızı öneriyorum. Mesela hepsini birden yaptığınızda normal bir insandan kazanma şansınız çok fazla olacak arkadaşlar. İlk olarak FB TV Instagram hesabını takip etmekle başlayalım. Şuradan kendi isminizi, soy isminizi ve mail adreslerinizi yazıyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra da notify me'ye tıklıyorsunuz. Çünkü eğer kazanırsanız sizlere mail gelmesi için. Save dedikten sonra da buradan istediğiniz sosyal medya hesabınızla Glima'ya giriş yapabilirsiniz. Ben YouTube'da yapacağım. Girişimi yaptım arkadaşlar. Şimdi de adımları tek tek uygulamaya başlayacağım. Mesela şimdi de Dex'in takip ederek bir puan kazanacağım. Dex'ini de takip ettik. Şimdi de görmüş olduğunuz 4 tane YouTube kanalına abone olmamız gerekiyor. Bu iki kanal çok önemli. O yüzden onlara 2 puan verdik. Şöyle görmüş olduğunuz gibi tıklayıp abone olarak 2 puanı da kapıyorsunuz arkadaşlar. Kapatalım. Dex'in kanalına abone olalım. Şimdi de 1 2 puan daha kazanalım. Yani arkadaşlar kısaca buradaki adımların tamamını uygularak puanlar kazanıyorsunuz. O yüzdeyle de kazanma şansınız artıyor. Lütfen bu adımları tek tek uygulayın. Çünkü diyelim mesela bir arkadaşımız kazandı. Benim Instagram hesabını takip ederek kazandı diyelim. Eğer kontrol ettiğimizde Instagram'dan takip etmiyorsa elenecek yedek kazanana göndereceğiz. Onun dışında mesela diyelim ki YouTube kanalımıza abone olarak kazandı. Eğer abone değilse yani abonelikten çıktıysa yine elenmiş olacak. Sizlere önerim buradaki adımların tamamını tek tek uygulamanızdır. Arkadaşlar çok konuştuğumun farkındayım. Umarım bu çekilişimiz hoşunuza gider. Şimdi de daha fazla uzatmadan videonun kapanışına geçelim. Evet arkadaşlar görmüş olduğunuz bu bilgisayarı bir tane kazanan olacak. Çekil işe katılmadıysanız eğer açıklamanın en üstünde bulunan Glima'ya linkinden katılabilirsiniz. Oradaki adımları ne kadar fazla tamamlarsanız o kadar çok kazanma şansınız olacak. Bu yüzden hepsini tek tek doldurmanızı öneriyorum sizlere. Bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım ihtiyacı olan bir arkadaşımız kazanır da hepimiz onunla birlikte seviniriz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşçakalın.